Tekir ve Bekir.
Geçen hafta sokakta dolaştım hapşu. Fena halde üşüttüm. Hapşu, hapşu.
Hemen gittim doktora, göründüm hapşu. Doktor dedi bence sana lazım olan şu.
Vitamin min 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 min, vitamin min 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 min, vitamin min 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 min. Vitamin min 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 min, vitamin min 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 min, vitamin min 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 min. Havuçta A, sütte B, balıkta D var. Mandalina, portakalda, limonda C var.
Meyvelerde, sebzelerde, ette, balıkta, aldığımız her gıdada vitaminler var.
Vitamin min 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 min, vitamin min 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 min, vitamin min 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 min. Vitamin min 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 min, vitamin min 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 min, vitamin min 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 min. Gözler cin mi cin, enerjik kaslar, sağlıklı yaşam vitaminle başlar.
Hızlı bacaklar ve bembeyaz dişler, doğru gıda ve sporla tüm vitaminler. Hey!
Vitamin min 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 min, vitamin min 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 min, vitamin min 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 min. Vitamin min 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 min, vitamin min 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 min, vitamin min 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 min. Vitamin min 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 min, vitamin min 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 min, vitamin min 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 min
min min min min min.
Bahçelik ve kırlık yerlerde yaşayan insanlar sabahleyin nasıl uyanırlar bilir misiniz? Nasıl? Horoz sesiyle. Sabahın köründe horoz başlar ötmeye. Kukuruku kukuruku. Evet. Aranızda horoz gören oldu mu hiç? Olmuştur mutlaka. Biz horoz çizelim bugün. Hadi bakalım. Horozumuz diğer kümes hayvanları gibi yuvarlak bir gövdeye sahiptir. İşte horozumuzun gövdesi. Dikkat ederseniz tam yüz yuvarlak yapmıyorum. Hafif böyle yana doğru da açılmış bir yuvarlak oluyor bu. Şu tarafa doğru bir tane başka yuvarlak koyalım. Bu da kafası olsun. Tabii her kafada bir göz. Gözünde bebeği. Bizim horozumuz biraz geriye baksın. Şuraya koyalım göz bebeğini. Şimdi şunu birleştirelim. Şunu birleştirelim. Hatta istersek şunu da şöyle şöyle yapabiliriz. Horozlarda böyle tüyler çok renkli olur ve kocaman kocaman olur. Biz de öyle yapalım. Kafasının üstüne 1, 2, 3 diye şu üstteki ibiğini koyalım. Sıra gelsin gagaya. Horozların gagaları çok güçlüdür. Ortada bir çizgi. İşte kafası, gözü, ibiği, gagası. Ama horozun tavuktan en büyük farkı bir de şurada ibik vardır şöyle kocaman. O iki tanedir hatta şöyle. İşte horozumuzun kafa yapısı tamamlandı. Sıra geldi kanatlarına. Bir kanat yapalım şöyle. Burasını hafif sivrice ve içine 1, 2, 3. Bu tarafa doğru tüyler yapalım. Bu sivri tarafa doğru yuvarlakları gelsin. Unutmayın. Horozumuzun sıra geldi paçalarına. 1, 2 ve uçlarına da iki tane ayak. Ayakların ucuna da 1, 2, 3. Geriye doğru bir tane. 1, 2, 3. Geriye doğru bir tane ayaklarını koyalım. Neyi eksik bu horozun? Horozun nesi olur? Kocaman kuyrukları olur değil mi böyle? Koca koca tüylü. Ondan yapalım. Bize 5 tüylü bir kuyruk yapalım horozumuza. Böyle kıvrık kıvrık. 1, 2, 3, 4, 5. İşte horozumuz. Bizim horoz biraz öfkeli olsun, ne dersiniz? Şöyle yapalım kaşını. Biraz öfkeli bir horoz. Niye öfkeli? Sabahları erken kalkmaktan bıkmış bence. Sıra geldi zıplaya zıplaya gizlenen bir hayvana. Fazla bir şey söylemek istemiyorum. Bulun bakalım. Ve rotto botto.
Bir Rotto Botto Robotto bilgi yarışmasına daha hoş geldiniz. Beraber güzel saatler geçirirken bilgi hazinemize de yeni değerler katan bu program sizlerin yoğun ilgisiyle her geçen gün daha güzelleşiyor. Yarışmamızın kurallarını zaten biliyorsunuz. 10 sorudan oluşan yarışmamızda 3 yarışmacı mücadele ediyor. Nasılsın Bernardo?
Harikayım. Geçen hafta ailemi ziyaret ettim. Çok mutlu oldular.
Ne şanslısın, bir ailem var.
Aa, üzülme Rottişkocuğum. Benim ailem senin ailen sayılır. Bu hafta beraber gideriz. Seni de çok severler. Hatta hep beraber piknik bile yapabiliriz.
Teşekkür ederim. Beni çok duygulandırdın Bernardo. Siz Bay Ali Fare, geçen hafta neler yaptınız?
Ben de geçen hafta büyük işler yaptım. Bir baraj, bir havaalanı, bir otel yaptıktan sonra NASA'da da 3 uzay dolmuşuna kalk emri verdim. Bu hafta da güneşe bir yolculuğum olacak.
Bu farenin yanlış yeri büyümüş.
Anlayamadım Bay Kabak Karga.
Bu hilkat garibesinin yanlış imalatından söz ediyordu.
Nasıl bir yanlışlık?
Hala anlamadın mı? Pinokyo yalan söyledikçe burnu uzardı. Bununsa kulakları uzuyor. Baksana biraz daha konuşursa Dumbo gibi olacak.
Evet, haklısın galiba. Ha ha.
Bunu sirklerde gösteriye çıkaracaksın. Uçan fare Ali.
Sen asıl kendi gagana bak, deforme kuş.
Hey yelken, kendine gel. Sen kendine gel.
Beyler lütfen tartışmayalım.
Haddini bil. Sen haddini bil. Bana bak kuyruklu, oraya gelirsem kuyruklu kainat güzeli.
<laughs> Bayılırım sirke gitmeye.
Baylar artık başlasak diyorum. Biraz da seyircilerimizi düşünelim. Bakın nasıl sabırsızlanıyorlar.
Hadi ya, işim gücüm yok, bir de onları mı düşüneceğim?
Ama bu programı onlar için yapıyoruz.
Sen yapıyor olabilirsin. Ben kendim için yarışıyorum.
Sen yarıştığını sanıyorsun.
Türk gölge oyununun çok ünlü...
Aboneyim, abone.
O da ne?
Bu bir şarkı Rottişko. Abone şarkısı.
Ama ben de onun başka bir şarkısını biliyorum. Manda yuva yapmış söğüt dalına.
Sizin sesinize kargalar bile güler. <laughs>
Kaba karga. Sen de bir şarkı söylesene.
Ona biz değil ancak tilki kardeş söyletebilir. Aha. Neyse sorumu okuyorum. Türk gölge oyununun çok ünlü bir ikilisini soruyorum. Biri çok bilgiç, diğeri ise çok saf olan ve sürekli kavga eden bu ikiliyi hatırlayabildiniz mi?
Şu soruyu unutma da sen de bana sor, tamam mı? Unutma ha, tamam mı?
Bilmeyecek ne var? Sürez olsun da dinle o zaman.
Nat King Cole. Sorular gittikçe kolaylaşıyor.
Yok, Genesis.
Nat King Cole bir üçlüdür. Nat ve King diyecekti.
Aptallar, Nat King Cole 3 isimli bir şarkıcıdır. Bilmiyorsanız hiç olmazsa susun da doğrusunu öğrenin. Eddie ile Büdü. Gördüğünüz gibi aslında her şeyi biliyorum. Ama sadece istediğim sorulara yanıt veriyorum.
Ukala mafya. Öğreneceğiz eğrisini doğrusunu. Edile büdüymüş. Külahıma anlat sen onu.
Yanıtların hiçbiri doğru değildi. Çünkü kimse Karagöz ve Hacivat demedi. Bir gölge oyunu olan Karagöz ve Hacivat bir mum ışığıyla perdeye gölge düşürme biçiminde yapılır. Ne yazık ki yarışmacılarımızın hiçbiri bu yanıtı veremedi. Hiç akla gelmeyecek şeyler söylediler. İkinci sorumuz spordan ve çok kolay. Voleybol, tenis gibi oyunların her bir devresinin özel adı nedir? İyi düşünün, doğru cevabı bir defada verin. Saat ilerliyor.
Evet. Eskiden bir set amiri sete gelince herkes ayağa kalkardı. Robotlar bile. Tabii.
Ha, gençliğinde smaçların bomba gibiydi.
Yanıtı buldum. Devriye. Feci mantıklıyım gördüğünüz gibi.
Yok kolordu.
Hayır, devre mülk.
Yine kulakların büyüyecek Dumbo.
Sıra sizde Bay Kabak Karga.
Vatandaşı kandıramazsın kabak robot. Sorunun yanıtı aynıdır.
Hiç olur mu?
Olur olur. Voleybolda her devrin adı yine devredir.
Bunu ben niye akıl edemedim?
He, bu teneke yığını bizi çok saf sanıyor. Yeter artık teneke tipli. Seni kim programladı bilmiyorum ama hiç iyi bir şey yapmamış.
Rica ederim, doğru yanıt set olacaktı. Voleybolda bir takımın 15 sayı, masa tenisinde 21 sayı almasıyla tamamlanan setler daha çok bu tür fileli oyunlarda vardır. Ve her setin son sayısı için atılan servis vuruşuna da set sayısı adı verilir. Hiçbiriniz doğru cevabı bulamadınız. Maalesef puan veremiyorum.
Ay, etin sertini de hiç sevmem.
Yoğurtlu filan değil mi? Etme sayıklayacağına rejim yapsana sen.
Doğru. Bunun yağlarını ancak askeri bir rejim eritir.
Ressam, heykeltıraş, mimar, mucit ve daha birçok özelliğe sahip Rönesans'ın bir dahisini soruyorum. 1452-1519 yılları arasında yaşamıştır. Mona Lisa ve Son Akşam Yemeği tablolarından sadece ikisidir.
Saati olan var mı? Benimki durmuş da.
Bu kadar işi bir kişi mi yapmış?
Mona Lisa Minelli.
Çok şakacısın Bernardo, hiç olur mu?
Olmaz ama ya tutarsa diye söyledim. <laughs> Galiba tutmadı.
Akşehir Gölü'ne yoğurt mu mayalıyorsun ki tutsun?
Bu sorduğun adamın doğum tarihi dışındaki bütün özellikleri beni anlatıyor.
Geç.
Ama o sinema oyuncusudur.
Marlon Brando. Evet, sen söylemeyi unuttun.
Üzgünüm ama siz de cevabı unuttunuz. Tarihte bu saydığım özelliklere sahip insan sayısı sınırlıdır. Belki de bunların en tanınanı Leonardo da Vinci'dir. Bir sanat harikaları dönemi olarak adlandırılabilecek Rönesans'ın temel taşıdır Leonardo. Leonardo da Vinci'yi bilemediniz.
Aşı bizi mikroplardan korur. Mikroplara karşı hazır olalım. Aşı olalım.
C vitamini portakalda.
1492 yılında Amerika kıtasını keşfeden İspanyol gemici kimdir?
Sen onu bırak da benim sorumu yanıtla.
Ben nereden bileyim dümenci başını?
O zaman bize laf yetiştirme. Dümenci başı yine Kristof Kolomb'un kendisiydi.
Kim o? Gugu.
Siz sorumu dinlediniz mi? Süre doldu.
Çok zor sorular soruyorsun Nottişko.
Neden zor?
Ama hep eskiden yaşamış birilerini soruyorsun.
Olsun, zor değil ki.
Ara sıra kitap okusaydın Marco Çelebi'yi bilirdin.
Siz nelerden bahsediyorsunuz? Soru neydi anlayamadım.
Bay Kavak Karga da bilemedi. Sorunun yanıtı Kristof Kolomb olacaktı. İspanya kralından aldığı maddi destekle yola koyulan Kolomb 1492'de Saint Dominic ve Küba'ya dolaştı. Ama bulduğu yerin yeni bir kıta olduğunu bilmiyor, Hindistan'ın bir parçasında olduğunu sanıyor.
Dalga geçme. O benim sorumun yanıtıydı.
Dinleseydiniz benim de aynı şeyi sorduğumu anlardınız.
Çene çalmaktan soruları dinleyemiyor ki.
Siz canlılar çene bile çalar mısınız?
Benim gözlerim gibisi var mı? Nasıl mı böyle keskin gözlerim var? Şeftaliye bayılırım da ondan. Kartal gözler için şeftali.
Peynirin faydasını bana sorun. İçindeki kalsiyum kemiklerimi çelik gibi yapıyor. Peynir! Çelik gibi kemikler için peynir deyin, peynir yiyin.
Bay Kaba Karga ne çok şey biliyorsun.
Benden bile çok şey biliyor.
Bu kadar çok şeyi nereden öğrendin?
Hiç bilmiyordum doğrusu.
Aha, biz feleğin çemberinden geçtik.
Beşinci çember soru Arize nedir?
Sanki biz feleğin çemberinde vizesiz kaldık.
Ahize bir kuştur.
Nasıl bir kuş?
Mutsuz bir kuş. Hep ahlar vahlar.
O senin dediğin arabesk kuşudur cahil. Daha bilimsel düşünmeye çalış ayıcık.
Ahize bir tür vurmalı çalgıdır.
Vurmalı çalgı mı?
Evet, ahizeye vurdukça ses çıkarır.
Yanılıyorsunuz Bay Ali Fare. Vurdukça değil.
Sen benim puanımı ver kanıtlayayım.
Ne zaman?
Yarışmadan sonra.
Ha, uzattınız ama yeter.
Mafya kıskandın değil mi?
Ahize Taklamakan çölünde bir kaktüs cinsidir.
Maalesef yanıtların hiçbiri doğru değildi. Ahize telefonun konuşmayı ve duymayı sağlayan kısmıdır. İçindeki mikrofonlardan bir tanesi duymayı sağlarken diğeri sesin karşı tarafa iletilmesini sağlar.
Sen kulübelerde konuşmak için ahize döven gördün mü?
İlk telefonlarda alıcı ile verici mikrofon aynıydı.
Aa, haklısın. Telefondan ses gelmediğinde tekme atanları diyorsun değil mi?
İlk telefonlarda alıcı ve verici mikrofon ayrı ayrı.
Tabii ya.
Onu kastediyordunuz. Neyse, bakın bu soru çok kolay.
Ha, Bernardo şimdi saçmalamaya başlar.
Dünyanın en küçük devletinin adı nedir?
Saçmalamayan kaldı mı?
Antarktika.
Antarktika mı?
Değil mi? Orada kimse yaşamıyor diye biliyordum. Yani ansiklopedilere de güven olmuyor.
Dünyanın en küçük devleti benim kuzenim Mickey'nin içinde yaşadığı Disneyland'tir.
Ha, Mickey kuzeniymiş, hayalana bak.
Siz ne diyorsunuz Bay Kokoş Karga?
Dünyanın en küçük ülkesi Gülüver'in düştüğü cüceler ülkesidir.
Çok ilginç bir yanıt.
Bugününüzü zekama hayranlıkla geçirdiniz. Tabii ki ilginç.
Ama doğru yanıt Vatikan olacaktı. Topraklarının yüz ölçümü yarım kilometre kare bile değildir. Hristiyanlığın, daha doğrusu Katolik mezhebinin en büyük lideri Papa'nın sarayı da Vatikan'dadır.
Muz, kalori, enerji.
Adını çok benzediği eski bir savaş aracından alan yassı pembe bir balığın adı nedir?
Bir saat sesi geliyor ama nereden?
Balık etini hiç sevmem. Uçmayan hayvanlarla ilgilenmem.
Benim sevmek sevmemek gibi bir seçeneğim yok. Sadece görünümlerini bilebilirim. Süre tamam.
Patriot balığı.
Patriot da ne? İlk defa duyuyorum.
Aa, sen hiç naklen savaş izlemedin mi? Patriot füzeleri var hani.
Ben buldum. Kılıç balığı tabii ki.
Kılıç uzun bir silah değil midir?
Samuray kılıçları yassı olur.
Samuray da nedir? Bir hayvan adı mı?
Yok bitki. Cahil ne olacak?
Hafızamı yenilemem gerekiyor. Siz Kadı Karga.
Hafızanı yeniliyorsan benim adımı söyleyen devreni kontrol ettir. Yoksa robot hurdalarına düşeceksin. Yanıt kalkan balığı.
Kalkan mı?
Beğenemedin mi?
Hayır beğendim. Üzerimdeki şoku atamıyorum o kadar.
Evet, sen de haklısın. Bu iki cahille.
Kim cahilmiş?
Kilimci, heh.
Ha tamam o zaman. Bana söylüyorsun sandım.
Hey konserve, arpacı kumrusu gibi ne düşünüyorsun?
Doğru yanıtı siz verdiniz Bay Kaba Karga.
Aferin, adımı da öğrendin.
Daha çok Karadeniz'de rastlanan kalkan balığının miktarı çok azalmıştır. Avlanmasına ilişkin sınırlamalar konulmuştur. Neredeyse 2-3 santim kalınlığı olan kalkan balığının görüntüsü bildiğimiz kalkana çok benzer. İlk puan Bay Kaşar Karga'nın.
Aferinimi geri aldım.
Sen de amma kişiliksiz robotmuşsun ya. Yazık yazık.
Bay Ali Fare, şimdi kişilikli bir soru soruyorum. Satrançta hem düz hem de çapraz olarak hareket eden şahtan sonraki en değerli taşın adı nedir?
Diğer yarışmacılar isterlerse çekilebilirler.
Lüle taşı.
O satranç yapımında da kullanılan değerli bir taştır.
Ha, vezir.
Buyurun bakalım. Bu yarışma beni vezir sizi rezil yapıyor. Yanıt beygir.
Satrançta beygir diye bir taş var mıdır ki?
Kibarcası at yani.
Bay Ali Fare'nin yanıtı doğru. Vezir satrançta en değerli taştır. Çünkü istediği kadar düz ve çapraz hareket etme yeteneğine sahiptir. Bazı büyük satranç ustaları sadece vezire dayalı büyük hamleler geliştirmişlerdir. Büyükçe bir masa üzerinde toplara bir sopayla vurularak oynanan güzel bir salon sporudur. Peki o sopalara ne denir?
Çoluk çocuk işleri bunlar.
Burada yaşlanıp öleceğim galiba, ne fena.
10 saniye doldu, yanıtları alalım.
Baget adı verilmesin.
Acaba diyordum. Yani tabii neden olmasın.
Diğer yanıtları da alalım.
İşkembeden sallıyor.
Bir kere benim işkembem yok ki.
Evet Bay Ali Fare, Fare,
Sıra bana mı geldi? Yanıt veriyorum. Odun.
Biz bilardoyu oklavayla oynarız.
9. sorumuza ne yazık ki kimse doğru yanıt veremedi. Doğru yanıt ıstaka olacaktı. Uç kısmına tebeşir sürerek topa daha rahat vurulmasını sağlar. Sıra son sorumuzda. Amerikan kıtasındaki bufaloların soyunu tüketen avcıların en ünlüsünü soruyorum size. Süre başladı.
Tamam. Bence bu iş tamam. Bu soruyu üçü de bilirler. Kesin bilirler.
Ay kısaca BB diyorlar ama.
Devam Bernardo.
<laughs> Ha Buffalo Bill.
BB Brigitte Bardot'dur cahil.
MM yani Marilyn Monroe olacak.
Saçmaladınız. Oturan boğayı bile bilmiyorsunuz.
Doğru yanıt Bernardo'dan geldi. Buffalo Bill doğru yanıttı. Bufalolar Kızılderililer için yaşamsal bir öneme sahiptiler. Av sırasında vurdukları bufalodan özür bile dilerlerdi. Beyaz avcılarsa bu hayvanları zevk için öldürüyorlardı.
Ay Kızılderilileri çok severim.
Oturan boğa ise bufaloların soyunu tüketen bir beyaz avcı değil, Kızılderili reisidir.
Beyazlar ayrıca kıtanın misafirperver halkını da tükettiler.
Doğru. Evet sevgili arkadaşlar, bir programımız daha burada sona erdi. Ben sizin yerinizde olsam sadece bu programı izlerim. Çünkü ben, Bernardo, Ali Fare ve Bay Kampar Karga sadece bu programdayız.
Evet çocuklar, bu haftaki hayvanı bulduk değil mi? Böyle zıplayan, hatta boks yapan bir hayvan. Kanguru. Kuklormoni.